Olarak ele aldım. Beni bir masada oturtup bir şeyleri yaptırmak çok zordur. Ve o masada oturup bir şeyleri yazmak, elde etmek gerçekten büyük bir başarı. O yüzden ve bu e, şöyle bir durum var. Alışkanlıklarımı değiştirmeye önce beynimden başladım. Ve beyin gücünün aslında ne kadar güzel bir şey olduğunu ve beynimizin ne kadar güçlü olduğunu fark ettim. Ve gerçekten çok güçlü. İnanın kendi beyninizde bununla yolculuğa çıktığınız zaman bedeninize yayılmaya başladığı andan itibaren ne kadar güçlü olduğunuzu fark edeceksiniz. Beyin içerisinde yaklaşık olarak seksen beş milyar nöron ve iki buçuk milyon gigabayt bir hafıza deposu var. Yani şimdi şöyle bir şey düşündüğünüz zaman hani bazen şey vardır, son dönemlerde şu olay var. Ya işte bilgisayar gibi düşünün. Aramızda bilgisayarcı arkadaşımız da var. <laughs> İşte beyni bilgisayar gibi düşünün. Hafızası, çekirdeği, yönetimi. Fakat gözden kaçırılan bir nokta var. Bu da felsefi kısmı. Bir beyin içerisinde seksen beş milyar nörondan bahsediyoruz. Bakın burada hani gerçekten orada şöyle bir şey söyleyebilirim ancak. Şu an aklıma gelen bir şey. Hani Barış Manço'nun bir şarkısı vardır. Benden öte, benden ziyade. Hatta bugün e, ben paylaşım yapamadım ama Barış Manço'yu da rahmetle anmak istiyorum. Gerçekten şarkıları manevi boyutta çok çok güzeldi. Allah rahmet eylesin. Şimdi bu bilgi depolarına biz neleri yüklüyoruz? Şöyle gelelim. Ee, beynin yapısında bir nokta daha var. O da sadece dış tabakada. Erkeklerde yirmi üç milyar sinir hücresi, kadınlarda on dokuz milyar. Yani bir şeyleri niye önce ben bu terimlerden başladım? Beynimizin ne kadar e, güçlü olduğunu görebilmeniz için. Hani biz ya işte e, beyni kullanamıyoruz ya da düşüncelerimizi kullanamıyoruz, duygularımızı kullan- kullanabiliriz. Bakın beyin değişebilir. Beyin güncellenebilir. Yine ben bilgisayara <laughs> döneceğim ama. Beyin güncellenebilir. Sadece sıkıntı olan taraf nedir biliyor musunuz? Beyni güncellediğimiz noktada dikkat etmemiz gereken şey atalarımızdan gelen zihin yapısı. Düşünce yapısı. Çünkü bundan yüz yıl öncesini düşündüğümüzde biz toplum olarak, Türkiye toplumu olarak bir kıtlıktan ve bir savaştan geldik. Oradan atalarımızdan aldığımız zaman bizim savunma mekanizmamız, mekanizmamız direkt olarak bir savaş halinde. Yani zihinsel yapımız önce olumsuzu görür, savaşır, mücadele eder ve bir şeyleri kurtarmaya çalışır. Fakat sene iki bin yirmi dört.
Biz atalarımızdan gelen bu zihinle devam ettirebilir, ettirirsek burada sıkıntı yaşarız. Hani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında elimize aldığımız telefon tuşlu telefondu. Şu an artık her şey güncellendi. Ve biz beynimizi güncellemezsek, döneme getiremezsek birçok şeyi kaçırabiliriz. Şimdi beyinle ilgili az çok gücümüzü fark ettik. Düşüncelerimizde var olan noktalar. Şimdi düşüncelerde, düşüncelerde olumsuz düşüncelerimiz ilk etapta dediğim gibi bizim görsel olarak da, e, anlatım olarak da ya da bir sohbette önce bir itiraz vardır, bir olumsuzluk vardır. Düşüncelerimizi değiştirme konusunda şöyle bir şey yapabiliriz. Olumsuz düşünce bir tane aklımıza geldi mi? Şöyle bir beynimizden geçti. Bir tane olumlu. Şöyle örnek de verebilirim size. Ya ben bu işi yapamam. Ama amadan sonra olumluyu getirin. Bire bir. Hani bu şey gibi. Dört yanlış bir doğruya götürür. Tamam, kabul. Dört olumsuz bir doğruyu götürdükçe artık düşüncelerimizde olumlu düşünce kalmaz. Gece yatağımıza girdik. Tamam mı? Şimdi bazen e, böyle danışanlarımla ya da arkadaşlarımla sohbetimizde ya sabah çok yorgun kalkıyorum, çok negatif kalkıyorum. İlk önce şunu soruyorum. Gece uyumadan önce kaç düşünceyle yatağa girdiniz? Çünkü beyin bedenin enerjisinin beşte birini kullanıyor ve beyin hiçbir zaman uyumaz. Sessizliği sever. Ve dinlenmeyi de sever. Ve bu bizim bedenimizdeki bütün organlarımız için geçerlidir. Duygularımız için, hani tüm organlar. Çünkü beden bir bütündür. Şuradan başladığımız zaman beden bir bütündür. Evet, benim fiziki bedenim, bedenimi görüyorsunuz. Fakat görünmeyen bir iç bedenimiz de var. Peki dışarı çıktığımızda ya da herhangi bir şey, ben buraya gelirken kıyafetlerimi değiştirdim, makyajımı yaptım. Elimden geldiğince bir şeyleri yapmaya çalıştım. Ya da sizler buraya gelirken kıyafetlerinizi giydik. Peki iç bedenimize niye sahip çıkmıyoruz? Niye düşüncelerimize sahip çıkmıyoruz? Düşüncelerimizi niye güncelleyemiyoruz? İşte bunun da sebebi atalarımızdan gelen şu e, zihinsel yapı ve düşüncesel yapı. Herkes kendi atasının nereden geldiğini, nasıl bir düşünceye sahip olduğunu bilir. Buradan yola çıkarsak kendi düşüncelerimizi dönemimize göre güncelleyebilir ve değiştirebiliriz. Düşünceler olumluya döndük, döndüğü andan itibaren duygulara yönelir. Beyinden düşünceler Ha, tamam, değiştirme. Düşüncelerimiz geldi mi? Beyin sapından, şuradan, omurilikten, omuz kısımlarımızdan tüm vücudumuza yayılıyor. Şimdi bu yayılma esnasında sağanak yağışta eğer dışarıya çıktığınızda komple ıslanırsınız. Güneşte çıkarsanız inanılmaz pozitif olursunuz. Şuradan sağanak yağış göndermeyin vücudunuza. Ve göndermeyelim. Evet, ilk yapacağımız işlem bu. Duygusal, düşünen beyni aldık. Duygusal beyin. Şimdi ben bunları tek tek size söylemiyorum. yüz elli milyon yaşında vesaire diyerekten girmek istemiyorum ama duygusal beynimizi de yine düşün, düşünce beynimizle aynı etapta olup düşünceleri değiştirdiğimiz zaman duygularımız da bu sefer ne oluyor? Sevgi kısmına, başarı kısmına ve negatiflikten çıkıp pozitifliğe dönüyor. Bu bir zamandır, bu bir süreçtir. Hani ben bugün on dakika işte düşüncelerimi şurayı değiştirdim demekle de inanın olmuyor. Hani bu o kadar kolay bir şey olmuyor ama iki kriter var. Eğer bu e, yola başlamak istiyorsanız, hedeflerime ulaşmak, bir şeyleri yapmak, kendi hayatımda bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız, kendimi değiştirmek istiyorum diyorsanız önce kabul etmeniz gerekiyor. Kabul ettikten sonraki süreçte iki kritere çok dikkat edin. Bir, sabır. İki, çözüm üretmek. Niye sabır? Bizlerde şöyle e, ya da hani bilmiyorum sizlerde var mı böyle bir durum? Ya ben genel olarak e, söylüyorum ama ben direkt aklıma gelen diyet konusu oldu. <laughs> Hani başka bir konu var mıdır? Diyet konusunda başladık. Hepimiz de bir e, muzdaribiz bu konuda. Kadınımız, erkeğimiz. Çok nadirdir böyle kararlı bir şekilde gidelim. Diyetimizin beşinci gününe geldik. Yok ya, vücudumuz direniyor ama biz de direniyoruz. Orada bir eşik var. Eğer oradaki sabrı görüp çözümü de üretirseniz o eşiği atlarsınız. İşte burada o yüzden iki kriter. Adım adım, küçük adımlarla. Yani bazen diyetisyene gidiyoruz, işte sabah bir dilim ekmek. Ya arkadaşım, biz ekmeği yemeğe banan insanlarız. Yani öyle ben öğlen marul yiyeyim, tamam yiyelim de hani bu ona göre olmuyor. Avrupa'yı sisteme göre olmuyor ya da büyük şehirdeki sistemlere göre olmuyor. Şimdi bizim Akhisar kültürümüzde yaşadığımız olanaklarımız ya da yaşadığımız kültür farklı. Niye farklı? Büyük şehirde, evet şimdi e, burada Vestel'de çalışan arkadaşımız da var. Sabahın beşinde kalkıyor ya da altı buçukta servise çıkıyor. İstanbul ya da büyük şehirlerde aileyle geçirilen vakit bir saat. Hazır yemek ya da e, geçmiş yıllarda ben okumuştum. Artık kapsül çıkacak. Bir kapsülü alacağız. Tamam, yemeğimizi yedik. Bizim kültürümüz henüz oraya gelmedi. Oraya erişmedik. O yüzden biz yemeğe ekmek banarız. Yanında da salatamız vardır. Şimdi Bedene bunu alıştırmak zordur. Ama önce beyin olarak bunu kabul ettiğimiz andan itibaren ve kendimize inandığımız andan itibaren başarıyı elde ederiz. Ve bu hedefe her gün küçük küçük adımlarla, küçük küçük adımlarla. Şimdi duygusallıkta da e, bir de şöyle bir şey var. İletişim konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu çalışma hayatımda da gördüm ben bunu birçok şeyde. İletişim konusunda problemimiz var. Çekingenliğimiz var. Bazen bir şeyleri söyleyemiyoruz ya da kafamızda büyütüyoruz. Herhangi bir şey e, nasıl diyeyim hani azarlar gibi söylüyor oluyor. Çalışma hayatında bu stresler oluyor. Maalesef. Stresin ana sebebi de dediğim gibi şuradan değişime başladığı andan itibaren duygu olarak, beden olarak ve bu stresleri de yönetimine başlamış olacağız. Şimdi e, duygusal beyinde bir de şöyle bir şey var. Hepimizin elinde telefon var. Doğru mudur? Vakit ayıramıyoruz. Hiçbir şeye vakit ayıramıyoruz. Halbuki şöyle bir iletişim vardır. İnsan kendisi gerçekten hani üstün varlıktır ama toplum olarak hepimiz daha güçlü oluruz. İletişime geçmek için telefonda mesajları kullanıyoruz. Sosyal medyadan tabii ki yardım alın, internetten tabii ki yardım alın. Ama sosyal medya, WhatsApp üzerinden kelimeler yanlış gidebilir. Artık kelimeler kısaldı. S L M, K B <laughs> neydi? Ee, keep, öp, keep, bye. Tamam, bunlara alışıyoruz da bu sefer iletişim de kısalıyor. Peki enerji aktarımları nerede? Şimdi enerji aktarımlarını dediğiniz zaman bu nedir? Fiziki olarak ben şimdi burada hepinizi görebiliyorum. Hepiniz de beni görebiliyorsunuz. Evet, ilk heyecanlarımız vardı. Bir ses titremesi belki oluşmuştu. Ama şöyle bir bakıyorum. Hepiniz gayet güzel bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Bu bir enerjidir. İletişimdir. İletişim için e, her zaman hani düğün ya da cenaze olmasına gerek yok. Bu bir akıldır. Bu insanların birbirleriyle olan iletişimidir. Birbirlerine desteğidir. Duygusallığımızı ve yönetimimizi sağlayamamızın, sağlayamadığımız noktalardan bir tanesi de budur. Sürekli bir e, yazı iletişimi, WhatsApp iletişimi. Dönemimizin hani bana göre sorunu ama gençlere baktığımız zaman tabii ki e, onlar WhatsApp'ta aşk da yaşıyorlar, iletişim de yaşıyorlar. Şimdi e, beden beynimiz iki yüz elli milyon yaşında. Bakın en eskidir beden beyni. Şimdi beden beyninde yine beyne döneceğim ama Hatta e, aborjinlerin bir fotoğrafı var mıydı hocam? Bir gelelim mi bir daha?
Geri mi ileri?
İleri. İleri, ileri. Heh. Aborjinler. Aile dizimi programında, şimdi biz aile dizimi yaparken online olarak yapıyoruz. Atalarımızdan gelenleri, hissiyatlarımızı söylüyoruz. Aborjinler Avustralya'da halen yaşayan bir toplumdur. Ve hisleriyle hareket ederler. Gelen tehlikeyi, gelebilecek olan şeyleri hisleriyle anlarlar. Çünkü tamamen kendi içlerine dönük olan insanlardır. Ha benim az önce teknoloji dediğim ya da telefonla iletişim dediğim nokta bu. Hislerimizi ve duygularımızı kaybediyoruz. Bedenimizi ve kendimizle olan iletişimimizi de kaybediyoruz. O yüzden e, aborjinler altmış binlik bir altmış bin yıldır yaşayan bir toplum. Daha da yaşasınlar bence örnek olarak hepimize. Ha Avrupa'da evet, Avrupa'da daha da fazla teknoloji olarak da. Biz yine de e, teknoloji geçen hafta, hatta bu akşam ikinci bölümü var, İnci Taneleri. <laughs> Geçen hafta çok güzel bir cümlesi vardı Yılmaz Erdoğan. Önceden dedi insanların telefonu vardı. İnsanlar telefona sahipti, şimdi telefonlar insana sahip. Bu o kadar güzel bir cümle ki.
Esir aldı çünkü.
Evet, tamamen esir aldı. Yani artık yani öyle bir hale geldik ki aynı ortamda oturduğumuzda onu, şimdi işin açığı ben yapmıyorum diyerekten bir hava atamam. Yapıyorum. Ancak o göz teması ve beden temasını engelleyen bir nokta mı? Evet. Şimdi telefona vakit ayırmayalım demiyorum. Tabii ki ayıracağız. Sosyal medyada da arkadaşlarımız var. Oradan da paylaşım yapacağız. Bu tamamen telefona kapanmak değildir. Ya da iletişime kendimizi kapatmak değildir. Buraya mı geldik? <laughs> Şimdi e, aborjinleri ben tekrar dönüyorum ama hislerimizi şu anda kendimizden başlayabiliriz. Bir kendimizi şöyle bir beynimizde önce bir atalarımızdan alalım. Bir düşüncelerimizde şu an aklına olumsuz düşünce gelen var mı? Yok mu? <laughs>
E sadece sizi dinliyoruz.
Evet, yani karşılıklı biraz şey olsa daha iyi olur.
Ama sizin de katılmanız.
Hani hem iletişim olayı.
Neden aborjinler?
Tamam. Niye aborjinler şu an dünyada tek onlar hisleriyle hareket ediyorlar toplum olarak?
Teknolojiden uzak.
Hiçbir şekilde hiçbir şeyi kaybetmiyorlar. Halen aynı düzeyde yaşıyorlar. Ve aynı şekilde kültürlerine devam ediyorlar. Yani biz on yıl öncekinde var olan kültürümüzü devam ettiremiyoruz. O, o yüzden örnek olarak onları verdim. Hayır. Şöyle bir durum var. Biz bunları belki üç yüz yıl önce yapıyorduk, dört yüz yıl önce yapıyorduk ama e, şu an onları yapabilmek gerçekten çok zor.
Evet hocam, sizden sonra alalım ya da olumsuz bir düşünce söyler misiniz?
Olumsuz. Ben bugün e, gelirken e, yanlış kültür salonuna gittim.
Tamam.
<laughs> Oradan e, sinirlenerek geldim diyeyim yani kendime kızdım.
Neye sinirlendiniz?
E, yanlış şeye bakmadım. E, fotoğrafa bakıp buranın e, adresini tam olarak almadığım için kendime kızdım mesela.
Hı.
Ondan sonra gelirken de üç beş tane olumsuz bir şeyler yaşadım diyeyim.
Peki bu olumsuz düşünceler sizi herhangi bir alana götürdü mü geçmişe?
Evet. Küçüklüğümüzde bize kodlanan, e, annemin bana yüklediği, yanlış yüklediği kodlara inanarak, e, sen her zaman dikkatsizsin Muazzez zaten. E, hiçbir zaman e, gerektiği gibi bakmazsın diye kendime yüklenerek buraya kadar <laughs> kendime kızdım.
Hı hı. Oraya kadar gel. <laughs> Şimdi e, Muazzez demiştiniz. Muazzez değil mi?
Evet, Muazzez.
Muazzez hocam şöyle bir şey var. E, bir şey düzeltmek istiyorum. Çok özür diliyorum. Annemden yanlış kodlanan değil, yanlış anladığımız hani e, dersek daha iyi. Çünkü anne baba hani bizden büyüklerimiz var. Onlar kendilerince öğrenmiş oldukları şeyleri bize sundukları için.
Evet hocam, onlar kendi kültüründen öğrendiği
Biz burada hani heh, yani çünkü her bak her insan kendi döneminin insanıdır. Ya hepimiz öyleyiz. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Sene iki bin yirmi dört, kırk beş yaşındayım. Bir de şöyle bir şey var. Ee, az önce şimdi kırk beş yaşındayım deyince çok özür diliyorum. yirmi yaşında bir arkadaşımız var. Bir gün bir şey için tartıştık. Ya dedim ben büyüğüm. Sonrasında Sinan Canan'ın e, bir cümlesi aklıma geldi. Bizler gençlerin seviyesine inmek değil, gençlerin seviyesine çıkmamız gerekiyor. Çünkü bu dönem onlar yaşıyor. Biz yirmili yaşları geçtik. Bir parantez içerisinde bunu da söylemek istedim. Aklıma geldi. Buraya gelirken olumsuz düşüncelerinizden kurtulmak için kaç dakikanızı yediniz?
beş on dakika arası gittim geldim yani.
on dakikanızı yediniz. Bu sizinle kendinizle alakalı olan o on dakikanın aslında baktığınız zaman boşa gitmesi bana göre.
Aynen, aynen hocam, ben de bu.
Şimdi o yüzden ara ara boşa gitmemesi için olumsuz düşüncelerin ardından hemen olumlu bir düşünce. Hemen olumlu bir düşünce. Bir olumsuz, bir olumlu. Bir olumsuz, bir olumlu. Gerekirse iki olumsuz mu geldi? Beş olumlu söyle. Ama olumlu söyleyin. Ve bazı kelimelerimizde dikkat etmemiz gereken noktalarımız var. Başka böyle bir olumsuz düşünceye sahip olan bir arkadaşımız var mı? Az önce Muazzez Hocam'ın sesi arkaya geldi mi?
Evet.
Tamam. Yok mu? Tamam. O zaman aborjinleri bir geçelim.
Düşünce ve beden beyni. Düşüncelerimizden başlayarak olumluya çevirdiğimiz andan itibaren, şimdi e, olumluya çevirmeye başlarken her insanın ya da hepimizin içinde bir inat duygusu vardır. Kabul etmeme, bir itiraz vardır. Böyle bir sürü şey aklımızda, hele ki muhabbet ederken ya da herhangi bir şeye yemek yaparken bile ya sayamayız. Aklımızdan geçen düşünceleri sayamayız. Halbuki anlık olarak gelip gitmiştir ama o bizim bedenimizde. Gelip gitmiyor işte. Yani o öyle kolay bir e, ama işte aklıma geldi gitti. Yok, öyle bir şey yok. Bunun çalışmasını yapmak tıpkı beyin gücümüzü fark etmemiz gibi, beynimizden bedenimize yayılan enerji gibi düşüncelerimizin de farkına varıp atalarımızın mı, ailemizin mi, ebeveynlerimizden bize gelen düşünceler mi, zihin yapısı mı diye karar verdikten sonra, bunları bulduktan sonra işte o zaman artık bedenimiz ve e, tüm vücudumuzdaki her şey değişmeye başlıyor. Yani şimdi e, bu, ben size şunu söyleyemem. Ya bu iki üç günde olur. Hayır. Ya böyle bir iddiam yok. Ya böyle bir iddiayı bana şu ana kadar kimse de sunamaz diye düşünüyorum. En az bir ay. Bir ay sonrasındaki değişiminizi, ha şöyle küçük küçük değişimleri görebilirsiniz bir on gün sonra, bir beş gün sonra. Beyninizi değiştirmeye başladığınız andan itibaren bilinçaltınız değişecek. Bilinçaltınızdaki kelimeler artık dışarıya çıkacak. Bilinç üstü olan kelimeler gelecek. Pozitifler oturacak ve sonrasında artık düşünceler de yerine oturmaya başlayınca duygularımıza hakim olmaya başlayıp, çünkü kendimizi tanımaya başlayacağız. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Kendimizi ne kadar tanıyoruz? Bir soru soracağım. Gönüllü bir arkadaş var mı?
Sana soru
<laughs> Önce soruyu alalım. Hayır, ben sor- Soruya göre değişir.
Soruya göre değişir. Acaba olsak mı? Sorabilir.
Açık mı? Evet, gönüllü bir arkadaş istiyorum.
Ben olabilirim hocam sorumu.
Az önce siz mi? Sor hadi. <laughs> Yok, çok zor bir soru sormayacağım ya. Yani ee, şimdi kendimizi tanımayla alakalı bir şey soracağım.
Ben cevap verebilir miyim?
Tabii.
Yok, hayır, bir haftalık bir şeyimiz olmuştu. Ondan sonra değiştiğini fark ettim yani.
Yok, şöyle bir şey var. Ben hani sadece şunu soracağım. Son bir hafta içerisinde her gün sabah istediğiniz şekilde kalkabiliyor musunuz? Yani çok zor bir şey.
Son bir, son bir hafta mı?
Son bir hafta.
Vallahi kalktım çünkü tatildeydim.
Bu da güzel. Doğru, doğru, çocuklar evde.
Yanlış kişi. Ama istiyorsan onun bir öncesini söyleyebilirim yani. O
İş yaşantınız nasıl gidiyor? Var mı?
İstediğimiz gibi gitmiyor tabii ki. Ee, çünkü
Mikrofonu yakın tutabilir.
yani nasıl söyleyeyim? İstediğimiz gibi gitmiyor, planladığımız gibi gitmiyor. Hep bir aksilik çıkıyor iş yaşantısında da. Ama hani sabah e, istediğimiz gibi kalkma sorusuna istediğimiz gibi kalkamıyordum bir hafta öncesine kadar.
Tamam, o çocuklardan
Yine yani çocuklar var. E, çocuklar olmasa da gene e, ahşap boyama evde, e, geri dönüşüm, o işlerle uğraşıyorum.
Ne iş yapıyoruz? Evde ahşap boyama. Tamam.
Hani ev üzerinden idame ettirmeye çalışıyoruz. Biraz destek olsun diye.
Daha fazla hani bir adım daha ileriye gitmek var mı?
O cesaret yok.
Heh.
Yani,
Karar vermek önce cesaretle başlar.
evet.
Hani şey vardır ya bir cümle. Karar verirsin, cesaret. Hayır.
Önce icraat.
Önce cesaret. Önce o cesareti bir kendimize kabul ettireceğiz. Cesaret edemeyişinizin belirli bir sebebi var mı?
E, var tabii ki, çünkü hani yok stopajıydı, kirasıydı, elektriğiydi, benim işimde su da gerekiyor, su parasıydı yani hani bunları karşılayacak mı? Bir de baktığımız zaman benim mesleği şimdi her eline fırça alan yapıyor açıkçası. E, ben de yapıyorum boya diyorlar ama tabii teknik var bunun işin içerisinde, hani e, ne bileyim bir düşüncenizi, bir emeğinizi koyuyorsunuz, vakit harcıyorsunuz ama insanlara bunu anlatamıyoruz tabii. E, o yüzden o cesareti hala da kendimde bulamıyorum. Yani açtığım zaman devam ettirebileceğim mi korkusu yaşadığım için dükkan açamıyorum.
Alternatif olarak sadece hayatımızda dükkan açmak mı var?
İnternet üzerinden denedim, olmadı. İlerlemiyor bir türlü internet üzerinden. <laughs> O yüzden yani ya evden gidecek.
Ee, ilk, ilk adımdaki, ilk adımdaki eksiklerimizi gördük mü?
E, biraz sayenizde gördük.
Estağfurullah canım, bu
Yani hani bize gösterdiniz şunlar şunlar eksik diye ama onları da bir türlü tamamlayamıyoruz tabii.
<laughs> biraz onları tamamlıyorum.
Evet.
Şimdi ben burada arkadaşımızla sohbet ederken e, ya da bir şeyleri sorduğum zaman fark etmeniz e, ya da sizden farkındalığa varmanız gereken noktalardan bir tanesi o küçük adımlar. Hani soruyu sordum, hangi iş ya da tek alternatif. Hani hayatımızda tek bir yol yok. Bakın tek bir nokta yok. Bir sürü yol var. Bir sürü tercih var. Bu tercihleri ve bu yolları işte bunları ben halen daha aynı slide zannediyorum. <laughs> ee, düşünce yapımızı, duygu yönetimimizi, bedenimizi kontrol altına aldığımız andan itibaren zaten bu küçük adımları atmaya başlıyoruz. Çünkü sadece kendimize dönüyoruz. Kendimize dönmek, insanlarla iletişim kesmek değil. Hani bazen şey vardır ya, çok bencil, kendine dönün. Değil.
Her insanın hayatında yine insanlar var. Yine iletişim var. Düşünceleri değiştirmek tek bir yolla da olmuyor. Bir sürü yolu var. Bir sürü alternatif var. Kendinizi hangi yolla tanımak isterseniz o yola girin. Benim yolum sabırdı. Benim yolum bu başarıyı elde edebilmek için, o eşiği atlayabilmek için Nesibe'nin çok sıkılgan yapısını geliştirmekti. Çünkü o çok zayıf. Yani sıkılgan yapısı çok zayıftı ve sabırla yukarıya çıkması gerekiyordu. İşte burada herkes kendisini, zayıf noktalarını birazcık daha geliştirmesi. Herkesin yapısı başka çünkü.
Bunu bunu kaç yılda başardınız? O sıkılgan Nesibe ile şu andaki konumuz arasındaki yıl farkını bir alalım mı?
Alalım.
Evet.
Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Altı ay mı oluyor? Altı ay.
Ulaştığınız, istediğiniz noktaya ulaşabildiniz mi?
Şöyle bir şey var. iki bin on sekiz yılından küçük adımlarla başladığım noktaya.
Hmm.
Şimdi ben şunu da sıkılgan yapı dediğiniz için ben beş altı ay diyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü o sıkılgan yapımın zayıf olduğunu ben kitabı yazmaya başladığımda gördüm.
Öğrenciyken fark etmemiş miydiniz?
Hayır.
Yaşamınızda hiç e, eksikliğini görmediniz mi?
Hayır.
Fark edememiştiniz.
Şimdi farkına varma dediğim nokta bu zaten.
Evet. Hı hı.
Yani e, evet o süre zarfında ben hiç sıkıl... Ha bana göre eğlenceydi. Ay ben çok sıkıldım hadi gideyim. Bir yerde oturamıyorum. Ha dedim ya hiperaktif olsam tığ gibi bir şey olurum. Hani oradan oraya koştururum. Yok, hiperaktif de değilim. Sonrasında beş ay önce ben o masaya oturduğumda he dedim. Gel bakalım. İşte o sıkılgan yapının o zayıf olan noktayı o zaman yükselttim. Ha, iki bin on sekizden bu yana tabii fark ettiğim çok şeyler oldu. <laughs> O yüzden iki bin yirmi dört bir Şubat'ta şu semineri, ha şunu da açık ve net bir şekilde söyleyeyim. İlk seminer. Heyecanlı mıyım? Feci derecede heyecanlıyım. Stresli miyim? Evet stresliyim. Tamam tanıdığım hani eşim dostum olduğu gibi tanımadığım insanlar da var. Ve bu benim için ikinci bir büyük başarı. İkinci bir adım. Ha bundan sonraki seminerlerde şu ana kadar olan eksikleri görüp tamamlayarak devam etmek. İşte sabır dediğim ve küçük adım dediğim nokta bu. Hedefinize ulaşmak için üç günde bir hedef belirlemek değil. Ha şunu öğrenciler için söyleyebilirim ya da e, üniversite okuyanlar için söyleyebilirim onu. O noktayı. Ha, sınav vardır, bir hafta sonra sınav var. Orada tabii ki küçük adımlar atmamak gerekiyor. O e, sınav tarihi bellidir. Sınav tarihi.